Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni mini games oyunu Skywars oynuyoruz. Evet. Skywars'ı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, on kişilik on iki kişilik bir oyundur. Ee, siz e, saniye kadar bekliyorsunuz. Ee, saniye bittiğinde herkes eşyalarını alıp savaşa başlıyor. Bu son oyuncunun I P adresini ben direkt size söyleyeyim, aklınıza kalır. play nokta sonoyuncu nokta com. Ee, eğer aklınıza kalmazsa yine de ben önlem alayım, yazayım. Evet. Şu anda salan biri bana gelmeye çalışıyor. Bu insanlar ne kadar salak. Kullanılmıyor lan. Oyuncuların hepsi öldü ha resmen. Selam. Oğlum bana mı bir şey oluyor lan? Olurum benden daşak geçme. Bana bak. Ulan var mı yok. Ee, arkadaşlar e, sağ salimi biliyorsunuz değil mi? Ne güzeldi. Onun bir videosunu şu an paylaşmak istiyorum. Bir video durduruyorum, onu izleyin, gelin.
Bir gün şu dünyadan göçüp gidersen,
Doktor bey.
Tetiği getirin. Sargıyı açalım.
bir gün şu dünyadan göçüp gidersen,
Takalım tetiği. Şarj edelim. Şarj edelim.
dağlar duman aman aman,
Son kez.
dağlar duman aman. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Dağlar duman aman aman.
Ölüm saati on elli dört.
Bir uyutmadınız amına koy.
Çekin şu örtüyü üstümden.
İyi misiniz Halit Bey?
Bir de uyusaydım daha iyi olacaktı.
Korkuttunuz bizi. Öldünüz zannettik.
Yok yok. Ben öyle kolay kolay ölmem. <laughs>
Geçmiş olsun Halit Bey.
Şu cihazınızı da yaptırın artık amına koyayım.
Geçmiş olsun. Neler oldu böyle? Hatırlıyor musun bir şey?
Kumandan Bey, ben dini bütün bir insanımdır. Kimse için kötülük düşünmem, kimseye de kötü konuşmam. Kasabaya gidiyordum. Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Sonra beni brandaya sarmışlar. Yaradana sığınıp şöyle bir doğruluyum dedim. Bir baksam ki iki arkadaş münakaşa ediyorlar. Lan, lan, lan. Yeğenlerim ne oluyorsunuz dedim. Ne oluyor amına koyayım? Demez olaydım.
Seni vuran bu muydu?
He buydu. Kıvırcık.
Sonra?
Sonra yine vuruldum.
Bu sefer kim vurdu?
Kızım Nihal.
Kendi kızın.
Maalesef. Kızım dedim. Yapma dedim. Ben senin babanın dedim. Sen namuslu kızsın dedim. Orospu! Demez olaydım. Ah! Komutanım, bulun onları. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
İzlediniz mi? Güzel miydi? Güzelse söyleyin bakayım ha. Siktir git. Siktir. Orospu. Orospu kuzen. Fuck var. Seninle bir kocaman aramızda bir fark var. Analarımda bir fark var. Taşam. Bu kıza bak lan. Kıza bak, kıza kıza kıza. Kız ölmüş. Kızı zaten yakında ben öldüreceğim de neyse. Kız! Ay kız! Kız! Ananı sikeyim! Ne oluyor lan? Öldük lan. Bak kız yüzünden öldük abi de. Bak kız. Orospu. Ha, ne siktir git. Evet yine aynı map ya. E, bu oyunun her mapleri değişiyor. Tam ben geldim oyun başlıyor. Atla.
Ama var ya bu sefer hepinizin amına koyacağım ben. Bu ne yapıyor göt? Git aşağı. Oğlum ben seni koluma kazımışım koluma. Bu lafı biliyorsunuz değil mi? Kutsal damacam. Adamı öldürdük. Bu sefer de yine ben öldüm. Son iki round yaptıktan sonra her şey bitecek. Evet. Baba. Evet, güzel şeylerimiz gelmiş. Evet, önce bunu alırız, sonra böyle, sonra böyle. Sonra böyle. Bana demir mi yakışıyor, deri mi yakışıyor? Hangisi yakışıyor lan bana? Hangisi bana yakışıyor geliyor? Aa, sen chatsiz kaldın. Şimdi oğlum ben öz ananı... Tamam mı? Arkos, sikerim seni ama. Ananı sikeyim ya. Ben bu oyunu çok iyi değilim ha. Ben eskiden kazanıyorum, şimdi niye kazanamıyorum ben? Ya bu ne Allah aşkına ya. Ben şuraya katılıyorum. Şuraya ta uzağa atladım. İnşallah başka map'tir. Eee ananı s- Bu ne lan? Bir iki. Ya abi ya. Ya ananızın amına koyayım. O yay da geldi ha, güzel. Dur lan. Ben en son ışıkları kapamıştım ha. O yüzden böyle oldu. O siktir! O siktir! O siktir! Abi ben sana dilişmek istemedim. Sana dilişmemin çok nedeni vardı. O yüzden sana bir dil... Onu Ya son round ya, gideceğim. Vallahi gideceğim artık. Yemin ederim gideceğim. Dur lan. Tam ayarlar ayarlarken oldu ya. O değişik nokta.
Ha. Skype'de biraz karanlık ya. Ay Skype diyorum. Fraps da karanlığı sever. Fraps çok karanlık zaten. Neyse hadi. üç oyuncu sonra başlayacak. dört, beş, altı tam. on. E ben. Ananı amına koyayım. Elmas kazma. E zaten bir şey değişikmiş. Oha. Hani buraya patlatmayı düşünmesinler salaklar yani. İki katman var. Bir de obsidyen. Sikilirler ha. Yani kendileri patlar ancak. Ben patlayamam. Hep yay çıktı ama bir ok çıkmadı amına koyayım. Kız. O siktir lan. Ha kız uçuyor sandık. Ha siktir, ha siktir, hadi ise şerif. Hadi amına koyayım. Ha. Adam akıllı olmaya başla. Ha bir şeyler oldu. Ananı sikeyim. Sikerim seni. Kasma. Ha kime bu yapıyorsun kız? Siktir ya, oynamıyorum ya. Siktir oynamıyorum ya. Oynamıyorum amına koyayım. Sinirlen.